Ol gelin ol enayi, yüz verirler gari, gari de gari gari. Gemisini kurtaran, fedakar ve cefakar, kaptanın yüzlüğü deniz, yedi abicim biziz, yüzlü verin gari, gari de gari gari. Yeşili inekler yedi, gari de gari gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey oluverin gari, gari de gari, zilleri takıverin oynayıverin gari, gari de gari.
Hiçbir vasfı olmayan, memur olan, meslektaş şeyden yardımcısından daha düşük maaş alan meslektaşlarımız var. Yine kendinin üretmiş olduğu döner sermayeden yardımcısı 900 lira alırken kendisinin 200 lira alan meslektaşlarımız var. Yine bir gecede 200 tane hastaya bakarak hiçbir bir kuruş maaş bile almadan çalışan meslektaşlarımız var.
Haziran ayında aile hekimliği ceza yönetmeliği diyoruz biz ona. Bir ceza yönetmeliği çıktı ve biz Haziran ayından beri aslında Aile Hekimliği Derneği ile birlikte alanlardayız, mücadele etmeye devam ediyoruz ve bu Aile Hekimliği Ceza Yönetmeliği iptal edilene kadar ve haklarımızın alınana kadar da mücadele etmeye devam edeceğiz. Aramızda Gaziantep Aile Hekimliği Derneği'nden Mustafa Bey aramızda. Buyurun.
Değerli meslektaşlarım, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. 14 Mart Tıp Bayramı'nı tüm hekimlerin, tüm tıbbiyelerin tekrar kutlu olsun diyorum. Biz neden iş bırakıyoruz? İş bırakma gerekçelerimizi ana hatlarıyla tekrarlamak istiyoruz. Sağlık sisteminde işleyiş sorunları var. Aile hekimleri olarak gereksiz iş yükü altındayız. Ve bu durum hastalara daha az zaman ayırmamıza neden oluyor. Masa başında bilimsel temeli olmadan alınan kararlar sahada etkili olmuyor. Sağlıkta bilim ve temelinde bilim dayanağı olan uygulamalar önemli. Birinci basamak sağlık hizmetlerinin yükü aile sağlığı merkezlerinin üzerinde ve aile sağlığı merkezleri cari ödemelerin yetersiz kalması sebebiyle sıkıntı altında. ASM'ler işlemezse sağlık sistemi çöker. Hekimler uygulanan politikalardan ve sistemin işleyişinden mutsuz ve tükenmiş hale geldi. Özlük hakları sorunlarımız var. Maaşlar yeterli değil. Hekimlerin mutsuz olduğu sağlık sisteminde işleyiş sorunları kaçınılmazdır.